Little pretty Flacko Jodye. Daddy's fuck.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ACIMASIZ. Bugünkü videomuzda Bull'u 23 rütbe yapmaya çalışıyoruz. 24 rütbe videosuna gelirsiniz isterseniz, bu video güzel bir like gelirse. Kafatası derisinde oynayacağız. O zaman ilk maçımıza geçelim. Şöyle geçtik. Şu Bull kostümü çıktı bu arada, çok güzel olur. İlk maç. Evet, botları attı nedense. 22. rütbeyim, niye bot attıysa. Şu RT. RT Bull'u direkt alır ultisi yoksa. Vur. Oha. RT beni o zaman da alıyordu. RT aşırı güçlü bir karakter ama kimse onun asıl gücünü bilmiyor. Şöyle. Şu Arda arası da alacağım. Şu Kenny bizi garanti veriyorum öldüremez. O yüzden hemen şu tiki alalım. Bir tane yük alalım en azından. Bence Brawl Stars'ta ama adam bir yüklüyse iki yük düşmeli. Çünkü adamın sıfır yük olsa da bir yük düşüyor. Ben bunu öldüm. Bak. Şöyle hemen kaçtım. Şurada canım dolsun bir. O cinin üstüne tekrar gideceğim. Cin zaten beni alamaz oğlum. 10.000 canım var. Mehmet Yaşar YT. Huhu, tek attım. İlk maçtan birinci olduk. Artı 10 kupa. Hızlıca uzattık. 23 direkt olduk. Video böyle bitirsin oğlum. 2 dakika video mu olur? Şu an 25 yapalım ya en az bu video. 25 ya da 24 yaparız. Şöyle yine bot attı. Şu Kit ölürse Leonlar da sıkıntı da, Kit ve Leonlar aşırı sıkıntı bu maç. Ama Kit fazla fazla sıkıntı. Ve o yüzden de Kit hemen altımızda doğmuş. Şu Leon. Şurada bir yerlerde Kit de var. Derken Hasan Kit'i aldı, o çok iyi oldu. Cordeus Hasan'ı Hasan Cordeus Hasan'ı aldı. Şöyle. Buraya büyük ihtimal ama biri gelmeyecek. Büyük ihtimal hepsi ortaya pusuyor. Özellikle Cordeus da ortaya pusuyor olabilir. 5 kişi kaldı. Kim öldürdü o gözükmedi. Neyse. Şöyle 4 kişi kaldı. Artık savaşımıza dahil olalım. Lily var. Lily aşırı sıkıntı. Şurada hemen doğmuş. Ya hemen hocam yani.
Şurada bir canımız da olsun. Şöyle şu çalıya girelim. Burada kalalım. 900 700. Öbüründe niye 10.000 oluyor oğlum ben 2 ülke? 2 ülke 10.000 oluyor. Şuradan Leon ortayı biz alırsak bu arada. Şöyle. Ortaya tek benim herhalde ortada olduğumu tek benim şu. Finx biliyor. O Lili kendini göstermesi iyiydi. Oha. Neyse üçüncü olduk. Güzel. Güzel. O Finx Bey nasıl oldu oğlum öyle ya? Neyse üçüncü olduk. O da güzeldir. 24'e bu arada çok yaklaştık. Kafa tası derisinde Bull ve Shelly aşırı iyi gidiyor. Tabii ben Shelly ile bayağı bir kupa düştüm. 1022 idim. Çift atıyorduk. Ondan sonra adam geldi bir tane Mortis. Ama adamla bir iyi oynadık, bir iyi oynadık. 13 yükümüz falan vardı. Sonunda. Ha dur, internet çekme. Şurada hemen şu. Ha, vurursam alırım. 8. olduk. Bayağı bir kötü oldu bu. Neyse eksi 2. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bir çift de atalım. Bunda çok durduk. Şöyle çift. Şuradan gelelim. Şunları açalım. Shift. Oynayalım. Yanımıza Şilimeli gelirse bu arada biz garanti birinci win alırız. Garanti win alırız. Ve tekrar oyuna falan yaparsa ve iyi oynayan bir şey lazım olur. Hadi şöyle. Aynen. Edgar geleceğini bildim. Çünkü bu map'te çok Edgar geldi oğlum bugün. Bana da karşı efsanevi geldi. Şöyle yükümüzü alalım. Şöyle. Gelelim. Burada Colt'la şey var. Şuraya gireceğim şu çalıya. Şu şey bu ara çekerse bunları ben alırım ikisini de, ben burada pusacağım. Hadi oğlum çık. Oha.
Oha. Oğlum böyle mal bir Edgar gelirse tabii yenilirim ya. 23 olduk. 24'e doğru giderken bir düştük. Şöyle yine bul oynayacağım ya. Benim iyice kafam karıştı oğlum. Adamlar o kadar kötü ki benim kafamı karıştırdı. Yakında bu ara isterseniz 27.000 videosu atabilirim. 27.000 kupa olma videomu. O da isteğinize bağlı, bot attı karşıya. Brock bot olarak sıkıntı. Yine ben Bull var botlarda. Burada yine win aldık. Şu yanda Bull doğmuş. Şu o yüke gelecek illa. Çünkü bunu botlar aç gözlü botlar. Garanti alıyoruz zaten. Şuradaki 3 yükü de aldık mı? 4 yük oldum. Şu an. Şöyle alıp şöyle El Primo bizi alacak oğlum ya. Bot bizi alacak. Öyle bir karakter oğlum bu. Bu mağara adası ve kafatası derisi aşırı iyi gidiyor. Ama mağara adasında biraz zor kasabilirsiniz. Çünkü orada bazlar çok olduğu için baz zaten duvara ulti atınca ultisi tekrar doluyor oğlum. O yüzden çok iyi bir karakter. Şuna ben gideceğim şöyle. Gideceğim. Gel gel gel. Bak bunu bana salmayacaktın işte. El Primo. El Primo dur oğlum. Ha, tamam gel El Primo. Ben seni alırım. Gel gel gel. Gel gel. Gel lan. Zaten 4000 buraya toksikliği. Toksikliğimizi de yaptık. 40 24 rütbe. Olmaya son 3 kupa. Bunda garanti bir iki tane bot. Bak biliyorum 4 bot. Öbürü hepsi gerçek oyuncu. Oha lan hiç bot atmadı. Bir. Şu bottur garanti de. Search dışında hiç kimse bot değildir büyük ihtimal. Bak orada pusacak, şu yüke gelecekler. Oradan ona vuracak. Çakal Mike. Onun oğlum ben Mike'ın ustadan aldım o taktikle. Mike'la pusuyorum çalıda, gelenlere sık.
Mike çok sıkıntı bir karakter. Lan adam sanki. Çok değiştir. Şöyle. O video biraz uzun oldu ama bu büyük ihtimal videonun son maçı. Aynen, son maçı garanti. Şöyle güzel bir üçüncü alırsak diyecektim. Şu çağda Ali var. Bak bunu biliyorum. Çünkü görünmezliğiyle geldi o çalı. Garanti veriyorum burada. Bak ben ne dedim? Hala internet çık. <clears throat> Neyse öldük. Üçüncülük de güzel. Neyse bu videonun son maçı. 24 olduk. Eğer isterseniz dediğim gibi 27 bin olma maçı da yapabilirim. 27 bin kupa olduğuma dair bir şeytan açalım. Hadi. Hadi. Yok. Daha yavaş açılmalıydı. Aynen. Bu çok hızlı açılacak. Anlamadım ki oğlum ben de ya. Bende olmayan karakterin gidip kostümü veriyorsun. Hem Lily'nin kostümü verdi. Hem de adamlar şeyin kostümü verdi Supercell. Bakın hemen katalogdan göstereyim. Şöyle. Adamlara bak. Bana iki tane kostüm verdiler. Otis'le Lily açılmalı. Bunlar da yani az şey değil ha. Az para değil. Oğlum 399, 350 elmas oğlum. Kostüm şu orasının mesela. Olympus efsane efsane bir şey de. Ben bunu garanti almam. 192 elmasım var. Ha. Lan dedim bu nasıl gizemli. Zeus Brock. Bak bunu alma ihtimalim var. Bu Curtis Bonnie zaten beleşe alanlar oldu çok. Coin Darryl buranın mı? Oğlum çık git ya. Coin Darryl niye buranın? Athena Piper da çok iyi de ben Piper oynayamıyorum. Şöyle. Neyse. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Sonunda çok boş yaptım. Ama Allah siz sonu sardırın. Ya da izleyin. Çok boş yapıyorum şu an. Neyse. Hepinize görüşürüz. Allah'a emanet olun.